Burada değil.
Lan.
Jet kafayı yedi.
Ulan ölüyordum ya.
İleriyi tarıyorum.
Abi çıkamı niye bana vuruyor? Dirsek var, dirsek.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Allah. Uzunmuş.
Dolduruyorum. Oh, mola.
Helal.
Mefta.
Düşman silindi.
Düşmanlar savunan başlangıcında.
Görüş sağlıyorum.
Oo, çok fazla var. CT2.
Spike yerinde.
2 ya da 3.
Yem çıktı.
Bariyer kuruldu.
Yem çıktı.
İkisi de CT.
Tamam.
Yük kalmadı. İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol canım.
Helal.
Herkesten kahraman ol.
Bakma.
Şu var orada.
Abi benim...
Toprağa dön.
Ödüm koptu.
Gidiyorum. B'de düşman görüldü.
Lan.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde. Senin için.
Bir düşman kaldı.
Lapta lapta kanka.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Eyvallah.
Gidiyorum.
Geliyor.
Arka var. Sağda ilk yak. Sağda.
Düşman savunan başlangıcında. Temizlendi.
Ah tepeme atladı ya. Kanka 3 tane A var, dönün dönün.
Mert üçü de backside'da.
Spike yerinde.
En son backside'da.
Duvar kuruldu.
B'de biri var. Oh, mola.
Helal.
Zıplayalım.
Oraya gitmek hiç mantıklı değil.
Hadi be.
Side side arkanda kanka.
Biliyorum, ben şunu vuracağım. Ananı
Onu vurdun mu?
Kafes tetik buldum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
ES'ye de o aynen.
Kafa, ulti açmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir git ya. 90.
Helal be. Kanka şeyde o zaman şunu şurada bırak.
Geri geleceğim.
Kır duvarı.
Bu iş bende.
Dolduruyorum.
Tamam, biri burada gördünüz.
Yakın var, yakın
Biri burada gördünüz. Tamam, bir tane orada var.
Dolduruyorum.
Diğeri çok göstermedi, öldü öldü.
Arka bakacağım.
Heaven geldi.
Bir heaven var.
Tamam, öldüreceğim onu.
Burası.
Arka var mı? Abi şu an can yok.
Sağlıyorum.
Mid yok da.
Geçti kanka.
Yem çıktı.
Ha, geliyor. Çok güzel. Kanka lambaya bakın ben de buraya.
Zıplayalım.
Spike A'da düştü.
120 vurdum Sky'a.
Görevin daha bitmedi.
Son 10 saniye.
Sola atlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse.
Abi böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum bu arada.
Portal portal.
Şöyle bak, beni vurdu ulan.
Helal gir.
Buraya geliyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, A boş kanka.
Kanka, sesini duyarsın.
İkisi de orada kanka.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Tek tabanca.
Eyvallah.
Gidiyorum.
Sol var sol.
B'de biri var.
Bakma bakma. Lap geldi.
Bekle.
B'de biri var. Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Helal, Heaven geliyor.
Burası. Dolduruyorum.
Uzun var, uzun uzun.
Yem çıktı.
2 2 uzun 2 uzun.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Plat geliyor.
Bak ölüm sende güzel durdu. Dolduruyorum.
Oradaydı.
Sage heal'ım varsa alırım bir daha.
Zıplayalım.
Kim istedi?
İyi şu an şey yapma kanka.
Dolduruyorum.
Abi ya görmüş beni.
Rakip öldürüldü.
Ve vakti. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Portal Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Biri burada kanka.
Hem çıktı.
A'ya dönsek mi ya acaba?
Site Sky var.
Tabantero.
Nasıl oldu lan oğlum?
Gidiyorum.
Canı az canı az.
Yok edildi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hadi be.
A temiz dönün.
Abi girdik
İmkansız şu anda buradan dönmem.
Taşıyıcımız öldü. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30, son 10 saniye.
Gördün onu.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal. Spike'ı aldım.
Kurardın kanka bir saniye kurardın. Dur flash açacağım, bakma bakma bakma. O.
Ak kodumun.
Kanka karbon yedik bir de adamdan.
Bana hadi biraz hareket.
Ne yapıyorsun lan sola?
Yem çıktı.
Var sol ar.
Yem çıktı.
Biri öldü.
Canım çok az Sage.
Mert kaldırabilir miyim?
Senin için.
Kaldıracağım.
B'de biri var. İşi bitti.
Oy. Tepe geldi.
Görevin daha bitmedi.
Bir anda olsa.
Ben vuracağım o.
Bir düşman kaldı.
Abi uzun uzun.
Spike B'de düştü.
Oha. Kanka canım çok az, bana güvenme. Kır direkt, lahanayı kır, lahanayı kır. Kanka bak. Oha çok seri girdiler.
Spike B'de düştü.
İyi denemeydi.
Diğeri nerede abi?
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Son long.
Bunda.
Long'ta long. Ok atsana sola long'a. Long.
Sen bir kayasın.
Geriden.
Soba.
Görüldü.
Mustafa abi sana Aha.
Vurdu.
Dolduruyorum.
Ha yatırdılar birini.
Daha oynuyorlar ha.
Abi 55-55 vurdum.
Ananı sikeyim ya.
Çok
Sky öldürüldü.
Lambaya gitti, lambaya gitti.
Allah be.
Bir düşman kaldı.
helal.
Spike A'da düştü.
Site'da kanka.
Ayakta kalan son
Silah al istersen
Sen ondan önce gidersin.
Son 10 saniye.
Şimdi mecbur kuruyordur.
Spike yerleştirildi.
Oy. Helal be.
4 mid.
Ananı. Vurdum, bayağı vurdum birini. Yapma yapma yapma, öyle yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay arkadaş.
Tertemiz.
Ölme vakti.
Aa araç araç. Ne?
Ay yuh ya.
İzini buldum.
Abi böyle bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sky'a vurdum, kafa ölmedi.
Duvar kuruldu.
Aynen aynen aynen. Aynen aa.
İyi savaştın.
Sage yılın var mı?
Var.
Alırım bir kanka.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Aa o da burada.
Spike A'da düştü.
Ay ebesinin nikahı.
Yeter lan.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman ol.
Ananı sikeyim oyun gibi senin ben ya. 122 vurdum jete.
Double pick yapıyor orospu.
Sağına dikkat Sage. Bir tane daha olabilir.
Orospu çocuğu beni bekliyormuş.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl kör lan? A var. Oha ya. Abi çok saçma yerlere ok atıyor bu da ya.
Zıplayalım.
Hadi biraz hareket.
B'de mi?
Bir A var.
B kuruyor.
Bir tane A var.
Abi o seni biraz önce.
Sage'in canı azdır.
Spike B'de düştü.
2 Heaven var, 2.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
O nasıl spike duruyor öyle? Abi Mustafa abi gösterme ya.
Kafes tetiklendi.
Kanka arkan arkan. Felix solun.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Long long 2 en az.
Elemanlar B'de. Yürü git. Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hadi eyvallah.
Döndüler. Aa dönmemiş.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
İyileştiriyorum.
Sol kanka.
Bir düşman kaldı.
Spike.
Karşımızda kimse kalmadı.
Pikleyeceğim ben onu.
Kaydan ses geldi.
Aa hep sağa döndü, hep sağa döndü.
A'da düşman yok. Bana avcı derler.
Duvar kırıyor.
İzini buldum.
A oynuyorlar, A oynuyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ölsem de durmam.
Para.
A A A.
B de var ya.
A 3 kişi falan var kanka.
Spike A'da düştü.
Spike bizde.
Spike A'da. A'da düşman
Mert bunu bir kaldırabilsen çok iyi olur.
Ya.
Ayakta kalan son
Hadi biraz hareket.
Eyvah arka taraf.
Spike yerleştirildi.
Döndüler bence. Döndüler döndüler.
Vurup gitti mi orospu çocuğu?
Bir düşman kaldı.
3'te 3.
Yetişmeyecek.
Sıkıntı yok. Güldük eğlendik.
Bariyer
Ölme vakti.
Hep sağ, hep
Aa A. Ya üf.
Wow.
Elime şey geldi ya.
Hep sağ.
Spike yerleştirildi.
Of rezillik.
Bir düşman kaldı.
Kanka short'ta adam. Yapış sen.
Mermi bitmiş.
Kanka yapış çözmeye yapış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıkıntı.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Daha var, daha var. Kıracak. Kırsana kanka, kaldıracak.
Spike B'de düştü.
İzini buldum.
Dolduruyorum.
Kanka onu yapmasaydım.
Görevin daha bitmedi.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Bunlar
Ay.
Bir düşman kaldı.
helal.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.